Ben alıştım sanıyorum. Ama her seferinde canım çok başka acıyor benim. Herkesi kullandığın gibi beni de kullandın. sevmedim diye kafayı taktım bana. <laughs> <laughs> gururuna dokundu diye benim hayatımı affetsin. Allah belanı versin. Sen de kendi gittin beni. Verdin bana derdi gönlünün. aldatıldın mı? Aldatıldım. Ne yaptın peki? Kaçtım. Ardıma bile bakmadan. Onu dinlemeden kaçtım. Eğer seni gerçekten aldatıyorsa demek ki aslında yollarınız hiçbir zaman birbirine çıkmayacak. Nefesinde aldım onu. kadın var adamı deli eder. Kadın var deliyi adam eder. Kadın var çerden çöpten aş eder. Kadın var pişmiş aşı taşıdır.